Şeytan nereden güçleniyor diyor. Size o akşam anlattım değil mi orada? Anlatmadıklarım vardır muhtemelen. İstiyorsanız bir daha bir tekrar yapayım. Mehmet yok diye. Mehmet'e hediye olsun. O akşam bir konu oldu. Bu şeytanların, yani şeytan cinnilerden bahsediliyor, ifritlerden bahsediliyor. Çünkü ifrit ve cinlerin şeyleri farklı ya, vücut yapıları. Aynı zamanda da bunların insanlara etkiliyorlar. İnsan şeytanlar var. Yani Netanyahu gibi ya da bilimum onlar gibi. Kabalacılar gibi falan. Bu kadar dua ediliyor. Maneviyat var, melekler var, hani şey var. Hani bunların şimdi hani algılıyoruz, hani neredeyse her gün saldırılar geliyor. Yani bu şeytanlar hiç yorulmuyor mu? Yani hiçbir arada ya biz çok yorulduk, bir hafta 10 gün kendimizi toplayalım deseler kavga gürültü olmayacak, bir sakin olacak. Ya bir hafta 10 gün en azından hiçbir tane suç işlenmez. Ya bakıyoruz meyhaneler boş kalır. Ne bileyim zinalar olmaz. Hani herkes bir rahmaniye dönecek yani. Çünkü Müslüman ülkesindeyiz ya. Dedi hiç olmuyor. Tabii konunun başı var. Başını siz biliyorsunuz, orayı anlatmıyorum. Bununla ilgili kim söyledi? Belki biri söyledi, dedi ki bir niyet etsen abi dedi. Burak Sami dedim. Evet, tamam dedik. Abi biraz sonra bir anda manevi hocamın kapısında oldum. Yani yetiştiren hocam değil, Uluçınar, asıl hocam. İlk defa tahtından kalkıp yanında asa vardı. Uzandı, aldı, yere vurdu. Kalkın gidiyoruz dedi. İlk oldu bu şekilde yaptı, algıladı. Çünkü talep ettik ya. Bir anda bak bir saniye kadar sonra o olaydan sonra hocam hani gidiyoruz dedi ya. Bir saniye geçti geçmedi. Akdeniz'in üzerinde olduk. Yine bir saniye geçti geçmedi. O anda tak şeye düştük bir anda. Küçücük bir tane ada. Toprak. Yani denizin ortasında Akdeniz'de. Ama o süratten tam yerini seçemedim. Ama adının isminin V ile başladığını söylediler, ismi de adı V ile başlıyor. Akdeniz'in içinde. Küçücük ama. Haritada vardır yoktur bilmem, o kadar küçük. Oranın içine girdik. İçine girince Bir tane kazan. Kazanın içinde hani filmlerde olur ya böyle kaynatırlar kazan, sihir yaparlar falan. Ama kazan fanus camdan. İçinde hani griden beyaza yakın çok yoğun. O anda ortalık karıştı. Tamam mı? Müdahale ediyorlar. Yine bir çıktık, bir anda havadayım. Yine şey görüyorum, Akdeniz'i. Hemen aşağı indik. Yani o kadar sürat ki başın böyle hani deprem oluyor gibi şeye geliyorsun bir anda. Hani sallanır ya. Suriye'nin oraya indik. Yani Halep, Humus o süratle inince yani şey yapamıyorsun. O kadar da iyi bilmiyorum yani Suriye'nin topraklarında. En son televizyonlardan biliyorum. Suriye'de bir yere indik. İndiğimiz yeri toprağın içine girdik. Düşünsene bir şey geliyorsun, toprağa geliyorsun, bir anda kendini bir mağarada buluyorsun. O Akdeniz'in içindeki o toprak parçasında da aynısı oldu. Benzeri bir kazan, yine benzeri camdan şey, içinde yine enerji var aynı. Yine ortalık karıştı. Anladım ki onları manevi ordu toparlıyor. Oradan bir daha çıktık. Yukarıya bir daha indik aşağı. İnerken İngiltere civarı olduğunu anladım. Yani bir anda çıkıyorsun, bir iki saniye üstten bakıyorsun, aşağı iniyorsun. İngiltere net. Ama neresi bilmiyorum. İçeri girdik, yine aynı sahne, aynı kazan, fanus, büyük. Büyük kazan. Yani bir insan boyu kadar falan. Ama camdan. Yine aynı sahne, içinde enerji tipi var. Oradan bir daha çıktık. Bir daha tekrar bu sefer Amerika'ya indik. Yine aynısı. Toprağın içine giriyoruz. Aynı benzeri kazan, benzeri enerji. Oraya da müdahale ettiler. Zaten indiğimiz yerde bir bağırış çağırış oluyor, bir kargaşa oluyor. Oradan bir çıktık. Bu sefer inmedik. Ayın içine girdik. Son dakikada ay olduğunu anladım. Çünkü daha önce oraya gitmiştim. İçeriden de bir şey yaptım. Sonradan toparladım. İçine girdik. Aşağı inmedik. Uzay boşluğu gibi 1-2 saniye girerken hani ayın buradan gördüğümüz rengi gibi var ya, orada öyle değil ama şey olarak kalbime öyle düştü. İçeri girince yine aynı kazan, yine aynı durum, yine ortalık karıştı. Ay olduğunu anladım, ayın içi. Şimdi asıl hocam tabii.
Dedi ki burayı temizleyin, iptal edin. Buraya dedi bir kısım bırakın. Askerden bahsediyor. Oradan bu sefer çıktık. Amerika dedim ya, oraya girdik. İnerken zaten algıladım. Dedi buraya da birini tayin etti. Temizleyin dedi. Burada dedi bir süre rahatlar. Yalnız eksik anlattım. Ayın içine girince dedi ki bundan sonra bir zaman sonra buradaki mücadeleler bitince dedi aya bakınca ufak yeşillikler görürseniz dedi bizim burada hakimiyet kurduğumuzu anlayın dedi. Yani bakıyorsun sanki bir an yeşillik var gibi, o kalp gözü açık olana gelir, diğerlerine gelmez. Hani mavi ay, kızıl ay, yeşil ay yok mu? Geçmiş zamanlarda, çok önceki zamanlarda ayın böyle rengi de değişiyor. Onların da bir sebepleri var. Vesaire. Oraya girmeyeyim. Amerika'da aynı oldu. Oraya bıraktırdı. İngiltere'ye geldik, aynı oldu. Suriye'ye geldik, aynı oldu. Bırakarak geliyor. Ama Suriye'ye geldiğimizde ortalık temizlenmiş gibiydi. Görevli bıraktı yine oraya. Cabirilerden bıraktı komutan. Şeye geldi. Akdeniz'in içinde girilen yer var dedim ya ilk. Oraya gelindi. Mücadele devam ediyordu ama. Orası bayağı bir dişliymiş. Yani ana yuvalardan biri denizin ortasında. Denizin üstünde küçük böyle kaya sivrisi olur, tamam mı? Yani 3, 5, 10 ev yaparsınız yapmazsınız. O kadar ufak bir yer. Sonra inerken biraz daha şey yaptım. Şaşkınlığım da gitti. Baş dönmesi de azaldı. İn çık in çık takip etmeye çalışıyorum. Bu arada tabii yanımda Bekir var, Enes var, Burak var. Yani birçokları da var o anda. Muhammed sen de vardı. Sonra hemen bitince o arada anlattım çünkü. Onlar konunun başını da biliyorlar. Oradayken şey konuşuluyor. Buraya nereden geldi biliyor musun? Denildi. Oradan bir anda bir ulu çınar geldi. Denildi ki o arada. Ve asıl hocamın yetkisi yeryüzü ve üstü. Orası denildi toprağın içi. O da başka bir ulu çınar.
İdris Peygamber ismi verildi. Selam olsun. Yeryüzü karanın dünyanın içindeki manevi komutan İdris Peygambermiş. Orada daha yeni öğrendim. Bu zamana kadar hiç de öyle bir şey olmamıştı. Hani sebepler ve konular olunca bilgileri öğreniyoruz da bu birikim oluyor ya. O Akdeniz, o adanın içinden aşağı doğru indik. Bir göl geçtik, sonra böyle dağların içinden indik. Sonra çok büyük bir okyanusa geldik. Okyanusun dibinden aşağı indik falan. Tabii bunlar biraz şey oldu. Diğerlerinden biraz daha uzun süre oldu saniye olarak. Bir yere bir indik, kocaman mağara. Bir kazan var. Şöyle söyleyeyim size. Hani tek katlı bir ev düşünün. Çatısı matısı. Böyle üç oda bir salon olsun. Onun yarısı kadar büyüklüğünde çatılı tek kat evin yüksekliğinde camdan. O arada bana döndüğü birisi. Başka bir zat var. Arada beni bilgilendiriyor bu arada. O da var. O da benim asıl benliğim Hamza hocam yani. Çocukluğumdan beri hani ilgilendi. Allah razı olsun. Dedi ki biz sana dedi yıllar önce anlatmıştık. Ben 2015'lerde falan uzaylı var mı yok mu, nereden gelir, nasıl olur, Yecüc Mecüc ne olur falan hep biz konuşuyorduk. Bunların Spotify'da kayıtları yoktur muhtemelen. Hatta uzaylılar gelecektir, uzaydan gelecektir. Nihayetinde asıl ana konusu bunlar magma tabakasından enerji alacaklar. Enerjiyi buradan alacaklar diye. Hatırlıyor musunuz Bekir?
Evet hocam, hatırlıyorum.
Dedi ki biz sana dedi uzaylılarla ilgili, cinlerle ilgili sorduğun sorularda anlatmıştık. Magmadan enerji çekecekler diye. Hatırladım hemen. Evet hocam dedim. Hatırladım. Bak evladım dedi. Bunlar dedi magmadan dedi enerji çekiyorlar. Bunu dedi yukarı gönderiyorlar. Yukarıdan da yeryüzüne dağıtıyorlar. Bunların dedi enerjisi dedi buradan geliyor. Şimdi şöyle bir afalladım.
Sonra kısa bir şey sardı. Hani bunlar eterik boyutta olan, hani bizim gözle görmediğimiz enerjisel varlıklar diyorlar ya. Ama enerjisel varlık da olsa bunların bir bedeni var. Hani biz de topraktanız ama bize baktığın zaman toprak gibi de görünmüyoruz değil mi? Toprağa da basabiliyoruz. Onların da vücutları öyle. Fakat onların yeme içme veya benzeri konuları kendi vücut yapılarına göre, yani enerjisel olarak olduğu için dedim tamam, oturdu. Yalnız dedim hocam burada bir dedim oturmayan yer var. Çünkü şöyle bir şey var. Bir konuyu anlatırlarken nasıl siz şu anda kafanıza oturmayan yer var da soruyorsunuz ya. Ve ben de öyle soruyorum. Ama çocukluğumdan beri soruyorum. Sonra bu konuları anlatırken kafama yatmayan yerleri soruyorum ya. Anlatırken de biri sorduğunda cevabı hazır oluyor. Ama ben de nefsime bunu anlatabiliyorum. Nefsimi ikna edebiliyorum. Yani itiraz edilebilecek konuları zaten orada ben itiraz ediyorum. Yalnız dedim hocam burada kafam oturmayan bir şey var. Mama, lav, hani yanardağ püskürtüyor. Kızıl, ateş, mamanın o şeyi gibi. Mamayı şey gibi düşün böyle çok koyu hamur gibi düşün değil mi? Öyle akıyor. Ama oradaki içindeki enerji çok koyu çorba olur ya böyle. Su gibi de değil, hamur gibi de değil. O halde ama rengi beyaza yakın, beyaz neredeyse. Dedim ki mama kızıl, bu dedim beyaza yakın. Sen dedi biliyorsun dedi. Habil'le Kabil dedi kurbanlarını dağın üstüne koyuyordu dedi. Allahu Teala Hazretleri orada da öyle deyince ben Allahu Teala Hazretleri olarak geliyor. Habil'in kurbanını kabul ediyordu. Kabul etmesi de onu yakmasıydı. Nasıl bir ateşle yakıyordu dedi. Dedim beyaz ateş. O zaman o tamam dedim, şimdi oturdu. Çünkü Allahu Teala şimdi kurban istiyor ya Habil'den Kabil'den. Habil bir dağın tepesine koyuyor. Kabil